Aa, bu küvet ne kadar güzelmiş ya. Galiba su koymuş sahip, bilmiyorum. Bir öğreneyim. Ben de suya su bakalım. Al o zaman. Aa, aa. Oğlum bak kafanı çek. Kafanı çek. Sabahtan beri tembellik yapıyorsun. Utanmıyor musun ya benim yanımda? Utanmıyor musun? Ayıp ya. Ayıp. Kedi. Oğlum kedi. Ya benim kafamı niye yanaştırıyorsun Allah Allah. Bu köpek kafayı üşüttü galiba. Allah Allah, ben ne yaptım ki? Çek kafanı. Tüysüz. Ne tüysüzü kardeşim? Ya bir git. Sonunda uyuyorum. Sahip hadi gel oyun oynayalım. Sevme demedim ya, sevme demedim, oyun oynayalım dedim. Oğlum bu sahip kafayı üşüttü galiba ya. Hadi hadi korkak tavuk. Çık karşıma. Anam hayır. Hayır bu ne? Bu ne, kurtarın beni. Ya ne oluyor ya? Oğlum bunu kafamdan çekseniz. Ana. Mas- kafa masajım lan o. Oh çok rahatladım. Biz yavru kediler her defa süt içeriz. Böylece çok sağlıklı bir kedi oluruz. Açılın geliyorum. Aa çenem. Çenemi kırdım. Geliyorum. Açılın yoldan. Ben köpek. Ben yavru köpeğim. Geliyorum. Oğlum sahip beni kurtarsana. Ya beni niye hapsettin? Beni niye hapsediyorsun sahip? Ama yaptığın çok ayıp. Merhaba. Merhaba. Oğlum sahip bu kafayı üşüttün ya. Bu nedir lan? Su mudur nedir? Üstüne yaprak koymuş bu gerizekalı karı. Ha, ay, gel buraya. Gel. Gel buraya, şimdi seni yakalayacağım. Gel buraya. Kedinin kaçmasına izin vermeyin. Hop hop. Siz öyle sanın. Hop hop. <laughs> Dünyada bile yakalayamazsınız. Ee, anne geliyorum. Oh kafam. Biz kediler tek ayak üstünde yürüyebiliriz. Ama dört yerlerinde o şey yapabiliriz. Affedersiniz. Aa, aa, aynadaki adam. Ha, gel buraya. Gel. Oğlum bu nedir lan? Gel buraya gel. Oğlum birisi mi osuruyor? Açılın ben geliyorum. Aa! Ey Allah'ım yarabbim. Ya bugün Sercan abi, bugün bilgisayar oynaması sırası bende. Hadi ya saçmalama, benim sıram. Hop, ay, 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 ay. Allah.
Aa, oğlum ben sahip şu kapıyı tutsana. Oğlum lan kapı gidiyor, kapı gidiyor. Oğlum kapı gidiyor. O nedir ya? Salatalık mı? Aa! Aa, anne. Anne bize bizim evimize fare girdi. Anne bizim evimize fare girdi. Çabuk bunu evden kov. Ya ne yapacağım da ben de bilmiyorum. Bu bu kafayı mı yedi? Kafayı mı üşüttü? Niye bizim evimizde geldi? Anne fareyi alsana. Ya alsana fareyi. Ey Allah'ım yarabbim, fareden korkmaya başladım ha. Midem bulandı. Aha, işte ay, geri düşmek istemiyorum ya. Ay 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 hayır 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 hayır.